Avukatsınız ve kendi hukuk büronuzu kurmaya karar verdiniz. Kafanızda muhtemelen onlarca soru işareti vardır. Öncelikle kiminle olmalı, diğer meslektaşlarla beraber mi hareket etmeliyim? Bu kuracağım hukuk bürosu şehrin neresinde olmalı? Bunun içerisine ne şekilde bir tasarım yapmalıyım? Dosyaların düzeni ne şekilde olmalı? Ben bir dosyayı aldığımda bunu ne şekilde düzenlemeliyim? Muhasebe kayıtlarını nasıl tutmalıyım? Bu kayıtlarla ilgili nasıl hesap verilebilir şekilde düzenli kayıtlar tutabilirim? Bunların hepsi sizin için soru işaretleridir. Ve bunların birçoğuyla ilgili biz hukuk fakültesinde bir eğitim almadık. Onun dışında da ayrıca da bir eğitim almadık. Tecrübeli meslektaşlarımıza bu konuları sorduğumuzda da çok farklı farklı görüşler olduğunu göreceğiz ve muhakkak kafamız karışacak. Ve bu durumlar tam bir baş ağrısı gibi duruyor hakikaten. Gelin baş ağrılarımızı beraber azaltmaya çalışalım. Hoş geldiniz. Hukuk Bürosu Nasıl Kurulur başlıklı bir video serisi yapacağız. Bu video serisinde temel noktalardan başlayarak daha karmaşık noktalara doğru yavaş yavaş beraber ilerliyor olacağız. Ofisin fiziksel bir yapı olarak kurulumu, meslektaşlarla olası ortaklık modellerinin ne şekilde olabileceği, yine ofisin içerisinde bulunması gereken fiziki koşullar, teknolojik altyapı imkanları, bunları konuşacağız. Temel anlamda dosya düzeni, gelir gider kayıtları gibi işlemler nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğiz. İlerleyen zamanlarda da biraz daha bölümler ilerledikçe yavaş yavaş otomasyon sistemleri, bulut santral sistemleri gibi biraz daha teknolojik noktalara doğru beraber ilerliyor olacağız. Birden fazla kişinin beraber çalıştığı bir butik hukuk bürosunun nasıl yönetilebileceği ile ilgili temel bazı noktalardan bahsedeceğiz. Yine şirket danışmanlığı gibi sadece hukuki bilginin yeterli olmadığı, biraz daha organizasyonel, operasyonel yetenekler gereken noktalarda temel anlamda neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Yani hukukçu diliyle bahsedecek olursam bu video serisinde biz işin esasından değil biraz beraber usulünden bahsediyor olacağız. Bu video serisinde aktaracağım bazı bilgiler nesnel bilgiler olacak ama bazıları da benim yorumlarım, değerlendirmelerim olacak. Siz kendi tarzınıza göre, çalışacağınız iştigal alanınıza göre buradan kendi işinize yarayan noktaları alıp kendi çalışma alanınıza ve kendi hukuk büronuza uyarlayabilirsiniz. Ayrıca bu bilgiler sabit bilgiler de değildir. Dönemden döneme göre değişir, teknolojinin gelişimine göre değişebilir. Sizin çalışma alanınıza, organizasyon yapınıza göre değişebilir. Aslında dönemden döneme değişmesiyle ilgili güzel bir örnek vermek istiyorum. Rahmetli Ali Haydar Özkent meslektaşımız Avukatın Kitabı isimli bir kitap yazmış. 1940 yılında basılmış bu kitap. Ali Haydar Bey bu kitabında Genç Hukukçulara Konuşmalar isimli bir bölüm yazmıştı. Bu bölüm çok güzeldir. İnternette de bulabilirsiniz bunu. Şöyle bir tavsiyede bulunuyordu. Hokkanızda her zaman mürekkep olsun, kaleminizin ucu eski olup etrafa mürekkep sıçratmasın diye tavsiyelerde bulunmuş. Biz Ali Haydar Bey'in burada ne tavsiye ettiğini bile nesil olarak şu anda anlayamıyoruz. O teknolojiler şu an komple ortadan kalktı. Yine benim staj eğitim dönemlerimde hatırlıyorum. Staj eğitim merkezinde bize yardımcı olan, ders veren meslektaşlardan biri faks makinesinin önemini anlatmıştı ve bunu ileri bir teknoloji örneği olarak anlatmıştı. O zaman da devri geçmiş bir şeydi ama şu anda hepten anlamı kalmadı. Ben meslek hayatımda Hiç sanırım faks çekmedim. Birkaç kere de faks almam gerekmişti mesleğimin başlarındayken. Yani dolayısıyla şu an burada teknoloji adı altında, belki organizasyon adı altında konuşacağımız bazı şeyler birkaç sene sonra anlamını yitirecek. Bazılarına da oturup beraber gülmemiz kaçınılmaz olacak. Burada şu devreye giriyor. Bir hukuk bürosu kurmak, hukuk bürosunda iş geliştirme, yani daha verimli çalışmak anlamında alacağımız önlemler, kafa yoracağımız noktalar aslında sabit konular değil, sürekli olarak değişiyor olacak ve bizim de sürekli olarak bu konuları aslında mesaimizin bir kısmını ayırıp nasıl daha verimli çalışabiliriz, kurduğumuz şeyi nasıl daha fazla geliştirebiliriz ya da kalitesini sabit nasıl tutmaya çalışabiliriz, bunlara beraber kafa yoruyor olmamız gerekecek. Örneğin bir hukuk bürosunun düzeni ofisteki personel sayısına, çalışan sayısına göre değişir, ofisin çalışma alanlarına göre değişir. Örneğin ceza hukuku ile ilgilenen bir avukatın çalışma alanıyla özel hukukla, örneğin bir boşanma dava, aile hukuku ile ilgilenen bir avukatın ofis düzeninin tamamen aynı olması çok beklenemez. Diğer yandan teknolojik gelişmelere bağlı olarak da sürekli bir devinim halinde olacak bir hukuk bürosunun organizasyon yapısı. Bu video serisinin genel bir felsefesi olarak da şunu aktarabilirim. Ben burada böyle bir yere bağlanmayan meslek anıları falan anlatmayacağım. Böyle direkt hedefe diyebileceğim şekilde tak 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 analitik çerçevede sorunları ortaya koyacağız ve çözüm yollarını konuşuyor olacağız. Ve son bir not, bu video serisiyle ben kimseye hukuk bürosu kurmaya teşvik etmek ya da etmemek gibi bir pozisyonda değilim. Bu netice olarak herkesin kişisel kendi portföyünü değerlendirerek, kendi hukuki bilgisini değerlendirerek, kendi finansal durumunu değerlendirerek alacağı bir finansal karar neticede. Yani tamam avukatız ama bu kısmı işin biraz girişimcilik kısmına doğru giriyor. Ben hukuk bürosu kurmaya karar vermiş meslektaşlara kendi açımdan fikirler vermeye çalışıyor olacağım. Ondan sonra Abdulkadir Bey siz bize gaz verdiniz, gittik hukuk bürosu kurduk, sonra işler istediğimiz gibi gitmedi diye karşıma çıkmayın. Ben sorumluluk kabul etmiyorum. İlk bölümde görüşmek üzere, iyi seyirler.